Sevgili anneler, babalar, on üç Haziran Cuma günü Yenişehir Kültür Merkezi'ndeyiz. Üçüncüsünü düzenlediğimiz panelimizde çocuklarımızın gelişim yolculuğunda yine birlikteyiz. Panelimizde neler mi var? Çocuğumun gelişimi iyi mi? Bedensel sağlığı yerinde mi? Peki ya ruh sağlığı? Onun gelişimi için daha neler yapabilirim? Onu nasıl destekleyebilirim? Bu gibi aklımızdaki sorulara hep beraber yanıt bulacağız.
Yaz tatili geliyor, çocuklarımızı enfeksiyöz tehlikeler bekliyor. Özellikle yaz tatilinde kulak enfeksiyonları, idrar yolu enfeksiyonları ve ateşli enfeksiyonlar sık karşılaştığımız sorunlar. Nelere dikkat edelim? Hangi hijyen önlemlerini alalım? Bunları konuşmak için sizi panelimize bekliyorum.
üç altı yaş çocukların büyüleyici dünyasını keşfedeceğiz. Ebeveynler olarak çocuklarımızı nasıl desteklemeliyiz? Ruhsal, sosyal, akademik gelişimlerine nasıl katkıda bulunabiliriz? Bunları öğreneceğiz.
Ürtiker ya da daha sık bilinen adıyla kurdeşen toplumda oldukça sık görülen bir cilt hastalığı. Ürtikerin nedenlerini, belirtilerini ve tedavilerini konuşmak üzere düzenlediğimiz bilgilendirme toplantısına hepiniz davetlisiniz.
Çocuklarda vitamin ve mineral eksiklikleri ve anemi ilişkisini, risk faktörlerini, nasıl çözümler üretebileceğimizi hep birlikte öğreneceğiz.
Ben sizlere yaşamın ritmini belirleyen en önemli organımız kalbimizle ilgili olan tüm sorunları, sessiz tehlikeleri ve en değerlilerimiz çocuklarımızın kalbini nasıl koruyacağımızı anlatacağım.
Sağlıklı bir gebelik süreci için iki bebek arasındaki süreç ne kadar olmalıdır? Bu panelimizde sizlere bunu anlatacağım.
Anneme mi benziyorum, babama mı benziyorum? Yoksa bunları belirleyen başka faktörler var mı? Bunları anlatacağım. Görüşmek üzere.